Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle maç oynayacağız. İngilizce gol gol. Gol. Kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Açarsanız da sevinirim. Açanların da eksi on ikisi ile eksi on ikisi olsun. Bir, ve de bir sayı. Hadi başlayalım. Güzel. Ay. Ah yes! İmkansız. Güzel attım hadi ya. Arkadaşlar orada reklam çıktı. Onun için inşallah like, like abone olmazsınız diye düşünüyorum da onu yok etmeniz gibi düşünüyorum. Güzel. Süper. Arkadaşlar.